Hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Bugünkü videomuzda V F R bir rotayı nasıl oluştururuz? Oluşturduğumuz rotayı Little Nav Map programı kullanarak simülatörümüze nasıl aktarırız? Bunları konuşuyor olacağız. Şu anda önümüzde Balıkesir Kocaseyit V F R haritası bulunmakta. Haritamız iki bin on dokuz tarihli, iki bin on dokuz tarihli olmasını dikkate almayın. Ee, amacımız yapacağımız işlemin tamamen mantığını kavramak olacak. Tower frekansımız yüz on dokuz nokta yedi, transition altitude'ümüz on bin feet olarak verilmiş. Ee, uçuşumuzu Lima Tango Bravo Hotel Çanakkale'den Lima Tango Foxtrot Delta Edremit'e planlayacağız. Hemen şöyle bir haritamızı inceleyecek olursak haritamız yirmi altı derece otuz dakika ve yirmi yedi derece otuz dakika boylamları arasında bulunuyor. Aynı zamanda şöyle bir bakalım, otuz dokuz derece ve kırk derece enlemler arasında bulunuyor. Boylam ve enlem nedir? Şöyle kısaca hemen bahsedeyim. Boylam, dünya üzerindeki herhangi bir yerin ekvatora göre ne kadar doğuda veya ekvatora göre ne kadar batıda olduğunu gösterir. Yani yirmi altı derece otuz dakika boylamı ne demek? Bu boylamda olan herhangi bir yer ekvatordan yirmi altı dakika otuz derece doğuda demektir. Enlem ise yine aynı şekilde bir noktanın dünya üzerindeki bir noktanın ekvatora göre ne kadar kuzeyde veya ekvatora göre ne kadar güneyde olduğunu bize gösterir. kırk derece enlemi şu anda bize diyor ki bu enlem ekvatora göre kırk derece kuzeyde. Şöyle bir bakacak olursak e, haritamıza, gördüğünüz gibi burada bazı V F R noktalar ve V F R uçuş yolları bize verilmiş. Eko, Ezine, Ayvacık, Sazlı gibi. E, demek istediği şu: eğer bu bölgede V F R bir uçuş yapacaksan bu noktalardan geç, bu hava yollarını kullan demek istiyor bize. Şöyle bir bakalım. Eko. Eko noktamız. Demiş ki kırk derece sıfır üç dakika yirmi dört saniye kuzey, sıfır yirmi altı derece yirmi dört dakika yirmi dört saniye doğu. Şimdi bu mevkin arstül olarak bize Eko noktasının mevkisini burada vermiş. Veya Çanakkale Voruna, Çanakkale Voru şurası, bakın burada bilgileri yazıyor. yüz seksen yedi radyal dört nokta seksen bir bilde diye de bize bir bilgi vermiş. Şimdi bu e, demin bahsettiğim enlem ve boylam mevzusu aslında burada mevkide devreye giriyor. Şu görmüş olduğunuz kare kırk derece enlemi ve yirmi altı derece otuz dakika boylamanın kapsadığı kare aslında şunu demek istiyor bize. Bu karenin mevkisi kırk derece kuzey, yirmi altı derece otuz dakika doğu.
Bize bu kalenin mevkisini veriyor. Ancak bu mevki hiç de hassas bir mevki değil. Çünkü kocaman bir alanı kapsıyor bizim için. Bu alanda aslında haritanın e, skalası ile ilgili. Bu haritanın skalası neymiş? bir bölü yedi yüz elli bin. İşte e, bizim için hassas bir mevki değil. Bu mevkiyi nasıl hassaslaştırmışlar? bir dereceyi altmış dakikaya bölerek, bir dakikayı da altmış saniyeye bölerek mevkileri hassaslaştırmışlar. Yani kırk derece sıfır üç dakika yirmi dört saniye doğu, sıfır yirmi altı derece yirmi dört dakika yirmi dört saniye, düzeltiyorum, kuzey, sıfır yirmi altı derece yirmi dört dakika yirmi dört saniye doğuda tam bu noktayı ifade ediyor. Yani bu bize hassas bir mevki veriyor. E, konuyu çok dağıtmadan devam edecek olursak, görmüş olduğunuz gibi yeşil yıldızlı bazı noktalar var. İşte Eko, Kilo, Akhisar, Çavuşlar, Altınoluk gibi. Bu noktalar bizim V F R noktalarımız ve bu iki yıldızlı noktayı bağlayan, birbirine bağlayan mavi çizgiler ise bizim V F R uçuş yollarımız. Bu harita bize demek istiyor ki eğer bu bölgede V F R bir uçuş yapacaksan bu noktaları kullan ve bu hava yollarını kullan demek istiyor. Şimdi biz ne yapacağız? Çanakkale'den Edremit'e bir uçuş yapacağız. Şöyle bir bölgeye baktığımızda gidebileceğimiz aslında üç tane buradan yol var. Eko ile çıkıp Ezine devam edebiliriz. Kilo'dan direkt Sivrice'ye gelebiliriz. Akhisar'dan Çavuşlar'a gidip oradan Edremit'e dönebiliriz. Şimdi uçacağımız uçağın light kategori bir uçak olması sebebiyle ben çok fazla doğuya doğru gitmek istemiyorum. Çünkü malum Balıkesir, Kaz Dağları vesaire. O taraflara çok gitmek istemiyorum. Ne yapacağım? Daha batıdan, daha denize yakın bir yol seçeceğim. Dolayısıyla Eko, Ezine, Ayvacık ve Sazlı'yı tercih edeceğim. Buradan Sivrice'ye dönüp Alt, Altınoluk'tan hemen Edremit'e varmayı planlıyorum. Baktığımız zaman bölgede çok fazla e, training area var, eğitim sahaları var. Şöyle bir aşağı doğru indiğimizde bu eğitim sahaları için e, bazı limitler verilmiş. E, örneğin e, T A iki, T A beş ve T A bir için diyor ki bu sahaya gireceksen diyor beş bin fit üzerinde girmen lazım diyor. E, bu sahaya girmemiz için de bakın burada remark'ta yazmış. E, Training Area üç, dokuz ve sekiz Bravo sahaları Çanakkale Hava Radar Mevzi Komutanlığı kale kontrol ile koordine edilerek kullanılacaktır diyor. Yani buralara girmek için diyor kale kontrolden izin alman lazım diyor. E, fakat burada kale kontrolüyle nasıl irtibat kuracağımız konusunda bize bir bilgi verilmemiş. Açık kaynaklardan zaten e, irtibat numarası e, bu kolaylıkla bulunabiliyor. Şimdi dolayısıyla biz bu yolu seçeceğimiz için e, bu sahalarla da bir işimiz yok. Bu sahalara zaten girmeyeceğiz. E, rotamızı da bu şekilde belirlemiş olduk. Şimdi Biz sanal havacılar genellikle SimBrief üzerinden rotamızı oluşturuyoruz. Fakat SimBrief'te bu V F R noktalarını tabii ki bulamayacağız. Bunun yerine kendimiz bir çözüm üretmemiz lazım. <clears throat> Little, bunun için de Little Nav Map programından faydalanacağız. Şimdi Echo noktasının burada bize R Studio olarak koordinatı zaten verilmiş. Şimdi Little Nav Map programımıza geliyoruz. Programı bu şekilde açtıktan sonra Lima Tango Bravo Hotel Çanakkale meydanımıza şöyle bir yaklaşalım. Burayı e, Departure Airport olarak seçelim. Daha sonra şöyle herhangi bir yere tıklayıp Add Position Flight Plan dediğimiz noktada burası Waypoint bir olarak önümüze geldi. Şimdi bizim amacımız bu Waypoint biri e, Echo noktasına çevirmek. Buradan e, Edit dediğimizde Waypoint birin ismi ne olacak? Echo olacak. Hatta şöyle Echo'yu kopyalayıp her tarafına Echo yazalım hatta. Neydi bizim Echo'nun mevkisi? Şuradan hemen bakalım. kırk derece sıfır üç dakika yirmi, yirmi dört saniye kuzey. Gelelim tekrar. kırk derece sıfır üç neydi unuttum. kırk derece sıfır üç dakika yirmi dört saniye. sıfır üç dakika yirmi dört saniye kuzey. sıfır yirmi altı derece yirmi dört dakika yirmi dört saniye. sıfır yirmi altı yirmi dört yirmi dört doğu. yirmi altı yirmi dört yirmi dört doğu. Bakın Echo noktası tak diye yazdığımız koordinata geldi. Hatta biz bunun bir de e, sağlamasını yapalım. Sağlamasını nasıl yapalım? Diyor ki Echo noktası e, Çanakkale V O R'unun yüz seksen yedi radyal dört nokta seksen bir milinde. Hemen şuradan bir cetvel çekelim. V O R nerede? V O R burada. E, nerede? Burada. Buradan geliyoruz. Şöyle bir bırakalım. Echo noktasına bunu tutup şöyle tam üzerine gelecek şekilde bırakalım. Ne diyor? yüz seksen yedi radyal okuyamadım. beş mil ama tam üstünden çekemediğim için biraz sağlıksız oldu. Ama netice olarak konumu doğru girdiğimizi anlamış olduk. Ama tabii ben de kontrol Z yaptığım için e, tekrar koordinatları girmem gerekecek. Hemen girelim. Ekoları buraya yapıştıralım. Neydi? kırk derece sıfır üç dakika yirmi dört saniye. kırk sıfır üç yirmi dört. kırk sıfır üç yirmi dört. Diğeri neydi? sıfır yirmi altı yirmi dört yirmi dörttü diğeri de yirmi altı yirmi dört yirmi dört. Şurada bir virgül koydum yanlışlıkla, onu da siliyorum. Ondan sonra OK dediğimizde Eko noktası geldi. Şimdi bizim bir sonraki noktamız neydi? Ezine. Şimdi Ezine için bir çalışma yapalım. Buraya bir nokta daha ekleyelim. Gelelim edit diyelim. Bunun da ismini Ezine koyalım. Ezine. Kopyalayalım. Hepsine de Ezine yazalım. Ezine'nin koordinatları neydi? otuz dokuz derece kırk yedi dakika on bir saniye. otuz dokuz, kırk yedi, on bir, dört yazdık. on bir. Ee, sıfır yirmi altı yirmi bir sıfır dört. yirmi altı, pardon yirmi altı yazıyormuş. yirmi bir sıfır dört. Tak, Ezine de yerine geldi mi? Tam özel sahaların, eğitim sahalarının ortasında bir yerde. Evet. Daha sonra ne var? Ayvacık var. Ayvacık ekleyelim hemen. Bir waypoint daha ekledik. Edit dedik. İsmini de Ayvacık olarak hemen düzeltelim. Ayvacık'ın konumuna bakarsak otuz dokuz derece otuz altı dakika yirmi üç saniye. otuz dokuz, otuz altı, yirmi üç. Nerede? sıfır yirmi altı yirmi dört otuz. yirmi altı yirmi dört otuz. Doğu dediğimiz zaman da Ayvacık direkt geldi. Ayvacık'tan sonra Sazlı'ya geleceğiz. Sazlı'yı hemen ekleyelim. Şöyle sahil kesimi bir yerde o da. Ee, Sazlı. Edit diyoruz. İsmini Sazlı yapıyoruz. Kopyalayalım. Şuraları yapıştıralım. Sazlı'nın mevkisine bakalım. otuz dokuz derece otuz dakika kırk bir saniye. otuz dokuz otuz. Bu zaten yakın bir mevki seçmişim. sıfır yirmi altı yirmi yedi sıfır beş. yirmi altı yirmi yedi sıfır beş Doğu. Sazlı da direkt yerini buldu. Sazlı'dan sonra nereye devam edeceğiz? Sivrice diyelim. Sivrice, e, Sivrice değil, pardon, Küçükkuyu. Yolun ismi Sivrice iki. Biz Küçükkuyu'ya gideceğiz. Küçükkuyu hemen ekleyelim. Hatta şöyle alakasız bir yere ekleyeyim ki şey görünsün. Ko- koordinatı girdiğimde gittiği yer görünsün. Edit diyelim. Şimdi Küçükkuyu.
Küçükkuyu. Doğru yazdım mı? Yazdım. Küçükkuyu. Küçükkuyu'nun hemen mevkisine bakalım. otuz dokuz derece otuz iki dakika elli iki saniye kuzey. otuz dokuz, otuz iki, elli iki. otuz iki, elli iki kuzey. sıfır yirmi altı, otuz sekiz, sıfır beş doğu. sıfır yirmi altı, otuz sekiz, sıfır beş doğu. yirmi altı, otuz sekiz, sıfır beş doğu. Girdik. Bakın Küçükkuyu'da hemen yerini buldu. Küçükkuyu'dan sonra zaten Altınoluk geliyor. Altınoluk'tan sonra da başka bir mevkiye ihtiyaç duymadan paternimize girebiliriz V F R uçuş yapacağımız için. Yine Altınoluk'u da ekleyelim. Add dedikten sonra edit diyoruz. İsmini de Altınoluk olarak şöyle koyalım. Neymiş Altınoluk'un koordinatları? otuz dokuz derece otuz üç dakika otuz sekiz saniye kuzey. otuz dokuz, otuz üç, otuz sekiz. otuz dokuz, otuz üç, otuz sekiz, sıfır yirmi altı, kırk beş, on beş. sıfır yirmi altı, kırk beş, on beş doğu. Ekledik. Altınoluk da buraya geldi. Şimdi bundan sonra artık, e, chartta herhangi bir V F R noktamız olmadığı için doğrudan, e, meydana veya Edremit V O R'a yönelebiliriz. Şuradan hemen meydanı ben bir destination olarak seçeceğim. Destination olarak seçtim. Buradan sonra zaten V F R bir uçuş yaptığımız için, e, meydandaki kuleyle irtibat kurarak, e, ya iniş isteriz ya da işte trafik pattern yaparız durumumuza göre. Şimdi arkadaşlar V F R bir rotayı V F R chart'tan bakarak Little Nav Map programına aktardık. Şimdi bunu simülatörümüze nasıl aktaracağız? Öncelikli olarak, e, gördüğünüz gibi uçuş uçuşumuz V F R olarak seçili, irtifamız iki bin olarak seçili. Şu aşağı tarafta gördüğünüz gibi, e, maniaları program bize otomatik olarak veriyor. Yani diyor ki burada kırmızı çizgi üç bin. üç bin fit altında burada uçuş yapma demek istiyor buna. Biz, e, uçuş planımıza üç bin olarak girdiğimizde hiçbir manaya takılmadan gördüğünüz gibi uçuşumuzu yapabiliyoruz. Şimdi bunu export nasıl edeceğiz? File dedikten sonra gördüğünüz gibi Export Flight Plan as M S F S iki bin yirmi tıklıyoruz. Ee, start pozisyonu istersek seçebiliriz, istersek kendimiz sonradan da seçebiliriz. Ben seçmeyeceğim. Direkt save diyorum. Daha sonra bunu bilgisayarımızın içine V F R Çanakkale to Edremit olarak gördüğünüz gibi ismini de program otomatik veriyor. Kaydediyoruz.
Bu kaydettiğimiz uçuş planını hocam bu programı kullanmak istemiyorum, ben e, SimBrief kullanıyorum, Navigraph kullanıyorum da diyebilirsiniz. Uygulamayı açtığınız zaman e, Navigraph uygulamasını buradan import deyip az önce oluşturduğumuz dosyayı seçtiğiniz zaman yüklüyor şu anda. Gördüğünüz gibi bütün çıkardığımız Eko, Ezine, Ayvacık, Sazlı buraya bu şekilde geldi ve doğru mevkileriyle, haritayla eşleşen mevkileriyle gelmiş oldu. Bu şekilde uçuş planınızı hazırlayıp e, V F R bir uçuşunuzu gerçekleştirirken e, aslında aletlerinizden de G P S'inizden de e, mevkinizi, konumunuzu takip ederek çok daha güzel, çok daha keyifli uçuşlar yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da Cessna yüz yetmiş iki uçağımızla bu rotayı nasıl uçacağımızı, bu rotayı nasıl M S F S iki bin yirmiye aktaracağımızı görüyor olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.